Selam dostlar, yeni bir videonun herkese merhabalar. Malumunuz yeni yıla doğru giderken yeni çıkan modeller artık yavaş yavaş ülkemize gelmeye başladı. Özellikle yüksek vergi oranlarından kaçmak isteyenler de yurt dışı cihazlara, yani kaydı olmayan ve yurt dışından kaçak yollarla ya da farklı yollarla gelen cihazlara bir rağbet durumu söz konusu. Tabii ki ben de bundan ortalama bir buçuk yıl önce yurt dışı bir telefon alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor ya da alacağımız cihazda neleri öncelik olarak incelememiz ya da denetlememiz gerekiyor ile ilgili de bir bilgilendirici videoyu sizlerle paylaşmıştım. O videoda özellikle arkadaşlar iPhone cihazlara yönelik bir takım bilgiler daha ağırlıklıydı. Yani Android cephesinden çok bir bilgi yoktu. Hatta bununla ilgili de benden talep de gelmişti ya. Hani özellikle iPhone cihazlarda biz bu denetimleri yapamıyoruz ama Android bir yurt dışı telefon alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor gibisinden de bir takım beklentiler ve sorular da vardı. Ben de arkadaşlar bu yurt dışı telefonların rağbetinin arttığı bu dönemde yurt dışı bir telefon alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor ile ilgili arkadaşlar videoyu güncelleyerek güncel bilgilerle ve sadece iPhone grubu için değil Android cephesinden telefon alırken de nelere dikkat etmeniz gerekiyor ile ilgili de takım tüyolar ve bilgiler de bu videoda sizinle olacak. Ama videoya geçmeden önce her zamanki gibi kanalıma abone olmayı ve bu video ile ilgili de arkadaşlar düşüncelerinizi gene aynı şekilde yorumlara yazmayı unutmayın ve zil sesini aynı şekilde açarak yeni videolarımdan haberdar olmayı unutmayın. Şimdi bir yurt dışı telefon alırken arkadaşlar özellikle bu iPhone için söylüyorum, seri numarasını muhakkak sorgulayın dostlar. Seri numarası nedir arkadaşlar? Bu cihazın internet sitesine girerek orada garanti sorgulama, seri numarası sorgulama ekranında sorgulayarak arkadaşlar bu cihaz aktif mi, no aktif mi? Yani aktif demek biliyorsunuz cihazın önceden bir Apple hesabı girilerek açılmış olması demek. Ama no aktif demek herhangi bir Apple hesabının girilmemiş olması demek. Şimdi bu cihaz aktif mi, no aktif mi ya da garantisi ya da kullanımı ne zaman başladı? Bunlara aynı şekilde arkadaşlar seri numarası sorgulama ekranına bakabilirsiniz. İkinci olarak arkadaşlar I M E I durumları. Burada niye I M E I noktasında önemsiyorum? Çünkü arkadaşlar bu cihaz önceden sim kart takılıp kullanılmış bir cihaz olabilir ya da süresi işlediği için siz aldığınız yüz yirmi günlük bir süre olarak varsanarsınız ama aslında altmış, yetmiş ya da seksen günü vardır. O yüzden I M E I sorgularını muhakkak arkadaşlar bunu tüm telefon markaları için yapabilirsiniz. E-Devlet'e girin dostlar ve orada I M E I sorgularına bakın. Eğer bu I M E I sorgusunda kayıt dışı tespit edilmiş I M E I yazarsa arkadaşlar bu cihaz önceden bir sim kart takılmıştır ve bir süredir kullanılmış olabilir. Bunu da kalan sürelerini gene aynı şekilde B T K yani yüz yirmi numaralı müşteri temsilcisini arayarak B T K üzerinden I M E I no'larını vererek kalan sürelerinizi aynı şekilde burada sorgulayabilirsiniz. Ama kayıt bulunamadı yazarsa I M E I sorgusunda arkadaşlar sorunsuz bir şekilde I M E I'ler hiçbir şekilde kullanılmamıştır. Yani daha doğrusu cihaza bir sim kart takılmamıştır ve sorunsuz bir şekilde de bu cihazı alabilirsiniz dostlar. Gelelim üçüncü noktaya. Özellikle burada arkadaşlar iPhone grupları için bir ayrıştırıcı madde True Tone özelliği. Çünkü niye True Tone önemli? Eğer bu telefonda yani iPhone grubu için eğer Ekran değişmişse arkadaşlar genellikle True Tone aktif olmuyor. Yani pasif oluyor ve siz alacağınız cihazı kapalı kutu alabilirsiniz ama önceden açılmış ve ekran değiştirilmiş ve sonradan paketlenmiş bir kutuda olmaması için True Tone teknolojisine bakarak bu cihazın ekranı değişmiş mi değişmemiş mi buradan çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Ama daha detaylı bir şekilde bir ekran testi de gene aynı şekilde yapmak isterseniz arkadaşlar iPhone grubu için AnTuTu programını öneriyorum ki şu anda zaten şurada da görüyorsunuz, yani AnTuTu programını girerek burada bir ekran testi yapabiliyorsunuz. Android grubu için de arkadaşlar G P U X isimli bir uygulama, gene aynı şekilde bunu da buradan görüyorsunuz. Burada her iki segment yani hem Android hem de iPhone grubu için bu programları kullanarak ekran testlerini gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Dostlar gerçekten bu iki programda çok başarılı iki program diyebilirim. Şimdi gelelim gene iPhone grubundan bir maddeye, Face I D testi. Şimdi Face I D neden önemli? Dediğim gibi ekran değişmişse True Tone genellikle pasif oluyor ve Face I D de arkadaşlar burada pasif hale gelebiliyor. Çünkü bunların ekranları Face I D ile çok bağlantılı olduğu için ekran değiştiğinde genellikle Face I D'de burada bağlantı noktasında sorun yaşanabiliyor. Eğer alacağınız cihazın Face I D'si çalışmıyorsa arkadaşlar ya bir darbe almıştır ya da ekranda bir problem vardır. O yüzden bunu da buradan ayırt edebilirsiniz. Yani iPhone cihazı alacaksınız, muhakkak Face I D testi yapın dostlar. Şimdi gelelim gene hem iPhone hem de bence Android grubu için özellikle bir konuya, pil durumu. Şimdi pil durumunu arkadaşlar biliyorsunuz biz iPhone'larda çok rahat bir şekilde pil sağlığına bakarak görebiliyoruz ama kaç kere şarj edildiğini ya da hiç önceden şarj edilip edilmediğini ya da kaç zamandan beri şarj edildiğini sorgulayabileceğimiz bir program vardı. üç U Tools programı. Bunu gene iPhone grubu için arkadaşlar bakabilirsiniz. Yani bu cihazı üç U Tools programına bağlayarak iPhone cihazlarınızı oradan pil sağlığına, pil döngüsüne, yani kaç kere sıfırdan yüze şarj edilmiş buna bakabilirsiniz. Ama Android grubundan bir cihaz kullanacaksanız, yani oradan bir yurt dışı telefon alacaksanız arkadaşlar gene G P U X isimli uygulama ya da Battery A isimli dediğimiz ki ya da doğru mu tabir ettiğimi bilmiyorum, A batarya da olabilir ki buraya yazarım arkadaşlar. Uygulamayı gene aynı şekilde açıklamaya da linkini koyarım. Her iki uygulama üzerinden arkadaşlar batarya testleri yapabilirsiniz ve batarya döngüsü yani şarj döngüsünü oradan çok rahat bir şekilde görebilirsiniz dostlar. Şimdi gelelim bir başka maddeye arkadaşlar. Gene iPhone grubu için alacağınız bir cihaz eğer varsa burada hakkındalar ve değişen parçalar kısmına muhakkak bakın. Çünkü genellikle bu son dönemde arkadaşlar alacağınız yurt dışı telefonlarda bazı art niyetli kişiler toplama cihazları yapabiliyorlar. Yani orijinal aldıkları cihaz parçalarını değiştirerek ya da bozuk cihazları yeni ek yan sanayi ya da orijinal neyse artık parçalar ekleyerek arkadaşlar bu cihazları toplayıp birleştirip size sıfır gibi satabiliyorlar ama burada arkadaşlar gene iOS yazılımının da güçlü bir desteğiyle değişen parçalar kısmında ki burada özellikle şunu demek istiyorum arkadaşlar, yani bu konuda çok bana da soru geliyor abi işte bu hakkındaların altında parçalar diye bir şey yazıyor, orada sıfır yazıyor, benim cihazımda hiçbir şey değişmemiş. Arkadaşlar o parçalar müzik parçaları, yani cihazla ilgili bir konu yok. Cihazla ilgili değişen parçalar zaten orada yazar. Ki zaten mesela ben bununla ilgili bir örnek görürsem yine aynı şekilde bu videonun bu kısmına da burada bir yere koyarım. Yani o cihazla ilgili bir değişen parça varsa zaten siz orada ayarlar hakkında değişen parçalar kısmında görebilirsiniz ama detaylı bir şekilde test etmek istiyorsanız gene üç U Tools programını kullanarak Bu değişen parçaları iPhone grubu için test edebilirsiniz. Şimdi gelelim birazcık da Android grubundan bir yurt dışı telefon alacağınızı dikkat edeceğiniz bir önemli madde. Biliyorsunuz arkadaşlar son dönemde bir direnç kayıt meselesi çıktı. Özellikle Çin menşeli cihazlarda, yani Xiaomi, Poco, Redmi gibi vesaire bu tarz cihazlarda direnç işlemiyle kayıt durumu söz konusu oldu. Şimdi ben de biliyorsunuz arkadaşlar bir on iki S Ultra kullanıyorum. Öncesinde de farklı Xiaomi cihazları kullanmıştım. Bunlar direnç işlemiyle kayıt edilmiş cihazlardı ve bu işlemler arkadaşlar çok e, dikkat edilmesi ve gerçekten çok özenle yapılması gereken işlemler. Çünkü en ufak bir problemde cihazın performansı düşebilir ve cihaza zarar verebilir. Yani cihaz bir yerden sonra elinizde kalabilir. O yüzden arkadaşlar direnç işlemi yapılmış bir cihaz alacaksanız Android grubundan bir kere arkadaşlar kayıtları yapılmış mı ona bakmanız gerekiyor. Yani kayıtlı bir durumda mı, bu çok önemli ama onun ötesinde arkadaşlar direnç işlemi nerede yapılmış? Sağlıklı bir kişi tarafından mı yapılmış? Burada bir takım teknik testler yapılmış mı? Bunları muhakkak sorgulayın ve bu noktada arkadaşlar güvenilir yerlere yaptırın ya da güvenilir kişilerden bu işlemleri yapılmış cihazları alın ki bu direnç işlemi de bu noktada çok önemli arkadaşlar. O yüzden direnç işleminin sağlıklı yapılıp yapılmadığını muhakkak burada dikkat edin. Özellikle Xiaomi, Poco ve Redmi cihazları alacaksınız ama Samsung'da böyle bir durum söz konusu değil. Zaten Samsung gayet en kolay yapılan cihaz. O ayrı bir konu, video konusu olsun şimdi. Şimdi gelelim gel Android grubundan ve yurt dışı telefon alacağınızı dikkat edeceğiniz noktalardan birisi. Malumunuz arkadaşlar A B D üretimi olan iPhone ve Google gibi cihazlar diyeyim, öyle söyleyeyim, farklı markalarda varsa bilmiyorum. Bunlar arkadaşlar şarj konusu zaten yirmi otuz watt'tan fazlasını vermiyor ama Çin menşeli cihazlar ki buna özellikle Xiaomi, Redmi, Poco grupları burada dahil, daha farklı markalar da var, işte Tecno'dur, Vivo'dur vesaire bu tarz markalar da var. Çin menşeli cihazlar arkadaşlar biliyorsunuz çok yüksek wattlara kadar destekli. Özellikle arkadaşlar işte altmış yedi watt gibi, doksan watt gibi, yüz yirmi watt gibi şarj teknolojileri de Çin menşeli cihazlarda var. Şimdi alacağınız bir cihazın yanında arkadaşlar size muhakkak bir şarj aleti gönderiyor. Ama bu şarj aletlerinin sahte olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Yani bu bilerek ya da istenilerek size bu şekilde gönderilmiş olabilir ama araya karışıyor çünkü orijinalinden ayırt etmeniz bazen imkansız oluyor. Burada nasıl orijinal olduğunu alacaksınız arkadaşlar? Eğer alacağınız bir, diyelim ki Redmi Note on üç Pro Plus yüz yirmi wattlık bir şarj aleti var biliyorsunuz. Şimdi siz bu cihazı aldıktan sonra arkadaşlar yanında verilen şarj aletini taktıktan sonra eğer ekranında yüz yirmi wattlık şarj teknolojisiyle şarj edildiğini gösteren bir yazı ya da ibare varsa o şarj aleti muhakkak orijinaldir arkadaşlar. Çünkü sahtelerde genellikle o ekran çıkmayabiliyor. Yani çıkabiliyorsa da arkadaşlar artık o da kaderinize kör kurşun, yani içinde açıp bakma durumunuz yoksa yapacak bir şey yok. Ama genellikle arkadaşlar bu noktada eğer Çin menşeli bir cihaz alacaksanız yüksek wattlı şarjları destekliyorsa adaptörüne muhakkak dikkat edin, kablosuna muhakkak dikkat edin. Genellikle içi turuncu oluyor altmış watt ve üstü şarj teknolojileri için. Burada arkadaşlar hemen bir prize takarak o ilgili ya da destekleyen Şarj teknolojisini o ekranda görmeye muhakkak dikkat edin arkadaşlar. Bu da özellikle Android grubunda Çin menşeli cihaz alacaklar için önemsediğim bir madde ve en sonunda da arkadaşlar bence bunlardan çok çok daha önemli olan bir madde, hatta en önemlisi, ilk dikkat edeceğiniz maddelerden bir de arkadaşlar, onu da en sona sakladım. O da güvenilir ve referansı olan kişilerden yurt dışı cihazları almaya dikkat edin. Çünkü iPhone grupları için toplama cihaz riski var. Aynı şekilde Android grupları için, yani anlayamayabilirsiniz bu cihazın önceden kullanılmış ya da kurcalanmış olduğunu, ama güvenilir ve bilinen kurumsal yerlerden bu tarz cihazları alırsanız arkadaşlar belki bunca şeye dikkat etmeden bile çok rahat bir şekilde alabilirsiniz ama dediğim gibi güvenilir ve referansı olan iyi yerlerden bu cihazları arkadaşlar almaya dikkat edin. Böyle birçok kişi satıyor. Hatta bugün mesela kurumsal satış kanallarında bile ithalatçı garanti adı altında aslında I M E I atılmış cihazlar böyle garantiliymiş gibi satıyorlar yüksek fiyatlara. Yani bu tavsiyelere çok bulaşmayın arkadaşlar. Gerçekten bildiğiniz ve inandığınız yerlerden almaya dikkat edin. Evet, benim yurt dışı cihazlarla alakalı söyleyebileceklerim ya da dikkat edilmesini önerdiğim şeyler bunlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yani sizce bir yurt dışı telefon alırken dikkat etmemiz gereken maddeler neler olabilir? Bu söylediklerime ek olarak söylemek istedikleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.